Öf ya. <laughs> Çok üşüyorum. Keşke birisi bana para verse. Öf, köpek için para bekliyorum abi. Lütfen bana para verir misin? <laughs> Senden ben sana para mı vereceğim lan? Her gelen geçene biz para vermiyoruz koçum. Oh, abi yapma. Sana. Salak. Bak sana beş T L vereyim mi? Abi olur abi. Al sana beş T L. Al sana. <laughs> Salak böyle dilencisin işte. <laughs> Olamaz. Çocuğa çok kötü davranıyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Öf ya. Ne diyor? Köpek parası biriktiriyorum. Köpeği çok istiyorum falan diyor ya. Ne yapabilirim ki? Buldum. Köpek alacağım. Aynen. Çabuk gideyim köpek alayım bir tane. Çok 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 onu çok mutlu edeceğim. Hava da çok soğuk. Ona bir tane de mont alayım bence. Evet, mantıklı. on dakika sonra. Hey çocuk, ben geldim. Sana sana bir tane mont getirdim. Al bunu giy. Abi çok teşekkür ederim. Çok üşüyorum abi. Yardımlarını asla unutmayacağım abi. <laughs> E bu arada sana bir tane hediye aldım. Sana köpek aldım bir tane. Ne abi, gerçekten mi? Çok teşekkür ederim abi. Hani köpek nerede? İşte burada.
Bruh.